E, hocam iki senedir aralıklarla rüyasında evinin kalabalık olduğunu görüyor.
He.
E, ocaklarımı açık görüyorum, ateş var. Bazen de çiğ et pişirdiğimi görüyorum ama ocağı bir türlü kapatamıyorum diyor.
Bak, evinin kalabalık olması rızkı ona gelmiyor demektir. Evde ateş olması da bereketi, yani bereket genişlemiyor demektir. Tamam mı? Bunun sebebi de bir tane şudur kıymetli kardeşim. Mutlaka senin evinde nazar olduğuna işarettir. Ateş nazardır, tamam mı? Rüyadaki. Ateş nazardır, ocakta rızık demektir. Rızkın daraldığını gösterir. Evde kalabalık olması demek o ev onları basıyor demektir.
Hı hı.
Evde pazartesi, perşembe günü dört hafta boyunca bunu aynı zamanda evinde ağırlık olanlar, evinde rızık, bereket genişliği daralmış olanlar, evinde uykusuz olanlar, korku olanlar, evde kavga olanlar da yapabilir. Pazartesi, perşembe günü saatin bir önemi yok. Dört hafta. Bir tavaya ya da tencereye yedi dükkan süpürtüsü. Yüksek sesle de Kehf suresini açıyorsun. Güzelce buğrunu evde gezdiriyorsun. Tamam mı? Camları da açıyorsun. Bu bitti mi? Bittikten sonra bir defa Abese suresi, bir defa da Hümeze suresi. Yüksek sesle ama. Okuyorsun. Pazartesi, perşembe dört hafta bunu yapıyorsun. Dört hafta sonra bana baklavayı buraya gönderiyorsun.